Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Roblox'a bir tane parkur oyuna girerek bugün oynayacağız. Parkurumuz bu arada iyi bizim. Değil mi?
Arkadaşlar şu anda saniye az kaldı. Yetişemeyeceğiz. Zaten daha ilk yerdeyiz.
Bir dahaki turlar yetişiriz ama. Değil mi? Ha başla aga.
Arkadaşlar ya niye, niye en, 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 en gerideyiz?
Lan üstüne çıksaydın ya. Sen in, hani parkurda no.
Ar
Lan hani parkurda proydun.
<laughs>
Ben oynayayım biraz.
Hayır.
E, bir şey yapamıyorsun. Bir şey yapamıyorsun ya.
Yok.
Ne oldu lan?
Bak birinciyim.
Hadi lan.
<laughs> Yok.
Otuzuncusun. Otuzuncusun. Değil mi?
Oğlum bu ne?
Dökülü. Aa bu mu? Düşünce böyle. Boy.
Oğlum bunlar ne?
Kayıp. Abu sinisk.
<laughs>
Rabbinisk. Abu.
Şimdi durdur başka bir tane oyun.
Çekmedim ki.
Ya.
Vallahi çekmedim.
Hı.
Hı, vallahi çekmedim.
Aa saatini çakmışsın.
Yarım saat sonra. Arkadaşlar biz oyunu bitirdik. Kayıtta değilmişiz. Öyle bizi böyle bir oyun attı bu. Hangi oyun bu acaba, bakalım bir. Hello Neighbor tabii lan. Biz ya bilmiyoruz mu?
Aynen arkadaşlar. Zaten ne bıraktı ya.
Tabii efendim. O sırada seyirciler tabii efendim.
Arkadaşlar ya zaten bunu bitirdik ya. Neden bir tam bunu attı ki? Değil mi?
Evet. Ya ben bu
Arkadaşlar az önce Mehmet osurdu video çekerken.
Tabii tabii.
Biraz.
Bu sırada Aras.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bakın. Ne? Ne? Arkadaşlar giriyorsunuz. Hello Neighbor'a bir kere bile yakalanmayalım be.
Ben bu oyunu bitirdim.
Hello Neighbor'a bir kere bile yakalanmadan ben oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Ya ne yapıyorsun?
Çekeyim. <laughs> Ben oyunu baksana sen geri yarım.
Vallahi arkadaşlar sizin için bir kere bile yakalanmadan oyunu bitireceğim.
Geliyor, geride kaldı gel. Allah. <laughs> Ay yapamadın. Abu
Arkadaşlar ya arkadaşlar.
Robines.
Arkadaşlar.
Geldi lan.
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Mehmet'in az önce küfür etti.
Kim?
Arkadaşlar.
Saniye. Bu ne oluyor lan? <laughs> Gördün mü o olayı? Ne diyorsun lan? Geliyor.
Şuf gitti. <laughs> Gözümün önünde gitti.
Eee kutu yok. Biz bunu nasıl yapacağız? Abu Mosiniskaro.
Yapayım mı ben?
Yap. Yapamayınca arası. Ne oldu? Ne yaptın lan? Ne yaptın lan? Nasıl aldın lan? Senin cımbızını çaldılar.
Tamam.
Ne oldu lan?
Vallahi kardeşim hiç uğraşamayacağım seninle de.
Tabii efendim. Elin kolu titriyor lan. Elin kolu titriyor. Evet şimdi buradan da yürüyoruz.
O gelmeden yaparız arkadaşlar.
Tabii tabii yaparız. Abu Mosines.
Arkadaşlar duyuyor musunuz? Mebücü tabii tabii yaparsınız. Güle güle anahtar, kendine iyi bak. İyi geceler orada.
Anahtar. O sırada anahtar. Abu Mosines.
<laughs> Arkadaşlar Mehmetcan'ın kanalına abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Bile like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atmayı. Ben
Mehmetcan'ın sayesinde Mehmetcan'ın sayesinde onun klanı daha büyüyor. Hem sizin sayenizde Mehmetcan'ın klanı daha büyüyor.
tabii büyüyor lan.
Büyütüyor.
Harbi büyüyor. Çok güzel büyüyor. He. kırk beş aboneye geçemedi. <laughs> Evet.
Vallahi mi? Kaç abonesin?
kırk beş.
kırk beş mi?
Ne? Çok değil mi? Çok abone değil mi? Allah rahmet eylesin.
En azından açık. Orası açık.
En azından açık. İki kere yakalandım lan.
Açık değilse alırım.
Hani bitirecektim ya. Ay.
Hayır ya, üç, üç tane canım vardı ya.
Avumu can söylemedik ki. Avumu siniz.
Yo yo.
Evet girdik. Oyunu bitince başka oyuna gireriz belki arkadaşlar.
Arkadaşlar maalesef ki oyun bitince videomuz bitecek.
Rusçam, Rusçam.
Arkadaşlar bunlar Türkiye'ye Türkiye'yi terk et Türkiye'ye gitmiş olsun diyorlar.
Zaten geçmiş olsun. Arapça konuşuyor.
Sus lan bir.
Sövüyor lan bize. Ben Rusçam var sövüyor bura. Ben Rusçam var sövüyor bura. Ziya. Allah açılmıyor lan. Heh. Yine buralar karanlık ya.
Yaparız.
Allah ne be şimdi gelecek. Açamıyorum da. Allah bin cezası.
<laughs>
Allah'ım siniskar.
Burayı da açıyoruz. Açamadık. Abu seni açtık. Hello Ekber geliyor. Hello Ekber'e yakalanınca Aras. Abu Masine Robin.
Hello Neighbor'ı izleyelim bakalım.
Hello Ekber yok. Lan geliyor, koşsana. Abu Masine. Evet arkadaşlar, video burada bitiyor.
Aa arkadaşlar sizin için yeniden bitireyim mi?
Hayır lan, yedinci dakikadayız.